E, toplamda iki maça baktığımızda Galatasaray adına bir keyifsizlik var. Şundan dolayı, yani iyi oynayıp kaybedilen iki maç var. Kimse Bayern karşısında sizin böyle oynamanızı beklemiyordu ama ortaya koyduğunuz efor gerçekten en azından iki maçta bir puan çıkarmalık. Bu da yani öyle e, sembolik olarak Bayern'den puan alma imtihanıydı. Galatasaray toplamda artılarıyla vesaire iki yüz dakikayı bulan mücadelenin bence yüz altmış yüz yetmiş dakikalarını çok iyi çıkardı. Bir an olsun rakibe hani tahakküm altına girmedi. Maçı yönlendiren Bayern karşısında birçok bölümde Galatasaray'dı. İki maçın genelini söylüyorum elbette ama toplama baktığımızda zaten sıfır beklediğiniz iki maçtan kötü oyun değil, çok iyi oyunla sıfır aldınız. Bunlar da Galatasaray'ın düşmemesi adına e, bence önemliydi. Dün akşamki maça baktığımızda çok doğru bir diziliş ama e, bireysel bazı oyunculardan beklediğiniz katkının gelmemesi. Ben buna başta Ziyech ve Tata, e, Tete diyorum, e, Zaha'yı söylerim. E, diğer tarafta da bence Icardi'nin kaçırdığı, üstüne Zaha'nın vuramadığı, sonrasında Ziyech'in kaçırdığı pozisyonlar maçın da kader anlarıydı. Offside'a takılan pozisyonumuz çok kötü bir durumdu. Yani e, santimlerle kaçtı. E, diğer tarafta rakibin iki kere incelenen offside pozisyonu var ve şu da e, ayrıca bence bir soru işareti. Icardi'nin offside'a takılmasını hemen e, ekranlara getirdiler. Gördük, tamam offside dedik. E, Bayern'in pozisyonu niye gelmedi onu da merak ediyorum. Yani iki kere incelemeye tabi tuttuğunuz pozisyonu biz niye tekrarını, niye e, offside çizgisi ya da tekrar neye odaklandıysanız onu göremedik. O da bence bir soru işareti. Ama Galatasaray'ın futbolda olduğu, Şampiyonlar Ligi'nin üst seviyesinde bir mücadele gösterdiği ve gruptan çıkmasının e, öyle sürpriz bir durum olmadığını bize gösteren Manchester maçı ile birlikte üç maçlık bir serüven yaşadık bence.
E, abi e, Okan Buruk'un da maç sonrası açıklamalarında maçın hakemi Antonio Nobre'ye bazı serzenişleri oldu. Özellikle senin de dediğin gibi Galatasaray, e, Bayern Münih'in ilk golünde e, gol iki kez incelendi ve ekrana getirilmedi. Orada offside var mı sana göre? Bunu sormak istiyorum. E, Galatasaray'ın Torreira'nın attığı golde de e, orada Icardi'yi gösteriyorlar ama başka bir Icardi'nin e, yanındaki oyuncu gösteriyorlar ama başka bir oyuncu daha var. Orada e, doğru mu? E, bunu sormak istiyorum. Neler söylemek istersen hakem performansı için.
Ee, şimdi Icardi'nin attığı golde Upa var bir, bir tık önce pozisyonda. Bence e, yani pozisyon offside zaten e, diğer oyuncuyla eşleştiriliyor ama kameranın gerisinde bir oyuncu var, o da Upamecano. Sen burada e, onu işaret ediyorsun ama bence o da offside'e takılmıyor. Yani gördüğümüz kadarıyla V A R'ın da çizdiği o çizgiyle beraber offside. Diğer tarafta Galatasaray'ın e, yediği golde gerçekten bir karambol var ve onun farklı açısından da bize gösterilmesi gerekiyordu. Yani V A R'dan önce kamera olarak başka açılardan bize orada ne olduğunu göstermesi lazımdı. Mesela Davinson Sanchez'in hani offside'den ziyade bir itilmesi gibi bir durum var. Yine aynı pozisyonda. E, offside'e iki kere takıldıysa, iki kere incelendiyse en azından bir gösterselerdi. Çünkü burada Harry Kane benim gördüğüm offside'da değil ama diğer oyuncu topa hamle yapıyor mu, koşuyor mu vesaire, hani şu pozisyonun ne kadar içinde biraz da ona baktılar. Bir de ikinci inceleme muhtemelen de faul var mı olarak baktılar ama bunları tabii ki hep muhtemel olarak söylüyoruz. Asıl bence sıkıntı, hadi bu pozisyonlar tamam. Bir, Alphonso Davies'e verilmeyen kart. Bence o e, hani Barış Alper'i düşürdüğünde mutlaka verilmeliydi. Diğer tarafta da maçın daha fazla uzatılması gerektiğiydi. Yani e, altı dakikalık bir uzatma ortaya koyuldu, işaret edildi. E, bu uzatmanın içinde de iki dakika falan maç durdu. Ama hakem o uzatmayı hiç kullanmadı. Hatta bir pozisyonda yerde kalan Bayern Münihli için Galatasaraylılar yanına gidiyor ve saatini işaret edip durdurduğunu söylüyor. Ama doksan artı altıda direkt maçı bitirdi. Zaten Okan Buruk'a çevrildiğinde kameralar onun tepkisini de herkes net bir şekilde gördü.
E, şimdi abi istersen biraz e, oyun içi e, performansa dönelim. Oyuncuların bireysel performanslarına dönelim. E, Angelino sezonun başından beri en çok eleştirilen oyunculardan biri oldu Galatasaray'da. E, dün iyi oynadığını düşünüyorum. Sen neler söylemek istersin ve Nelsson e, girdikten sonra ikinci golde de bir hatası oldu. Bu iki oyuncunun performansını maç özelinde nasıl değerlendirirsin?
Angelino gerçekten Türkiye'de şimdiye kadar diyeyim bekleneni vermenin çok uzağında. Bir de iyi bir bonservis, uzun süren pazarlıklar, öyle kolay kolay yapılan bir transfer de değil. E, beklenenin uzağında olunca tabii e, işin başka boyutuna gidildi. Oyuncunun kontratının devam ettirilmemesi adına belki kulübede tutulması, belki hiç oynatılmaması gündemdeydi ama Bayern Münih deplasmanına çıkıyorsanız elinizde de Kazım ve Angelino varsa Angelino'yu kullanıyorsunuz normal olarak. E, maç sayısı arttı vesaire, daha az kaldı kontratın uzatılmasına, o bizi ilgilendiren bir durum değil şimdilik en azından ama Bayern deplasmanında ben olumlu buldum. Hatta son on dakikayı da çıkarmalıydı. Orada Okan Buruk'un bence yaptığı bir hata var. Yani Abdülkerim'i ısrarla sol bek kullanmak Galatasaray'ın başına iş açıyor, iş açacak. Bunu Kasımpaşa maçında da çok net bir şekilde gördük. Yani ki Kasımpaşa maçı e, Abdülkerim'in daha fazla hücum yapması gereken, daha fazla orta yapması gereken bir e, mücadeleydi ve bu olmadı. Bayağı bir döküldü. Yani oyuncunun stoper performansına da yazık ediliyor. O kadar da herkes joker olmak zorunda değil. Herkes birden fazla mevkide oynamak zorunda değil. Evet, maç içinde kırmızı kart olur, sakatlık olur, zorunlu geçersiniz ama buna göre planlama yapmak Abdülkerim'in milli takıma çıkmasının önündeki e, stoper performansına sekte vurur. Davinson'la iyi bir uyum sergiliyorlar. Nelson'u alıştırmak, e, Nelson'u kendine getirmek bu maçın işi değil. Ha, takımın boyunu uzatmak adına bir hamle yapılmıştır ama bu sefer beşli net savunmaya dönmeniz lazım. üç stoper kullanırsın. O zaman Abdülkerim gene savunmanın bir tık solunda oynar ama yanında da bir sol bek olur. Çünkü ikinci golde kademeye giremeyen Abdülkerim. Harry Kane koşu attığında Davinson Sanchez peşinden gitmeye çalışıyor. Kademeye girmesi gereken Abdülkerim ceza sahasının önüne yeni geliyor. Daha Harry Kane gol sevinci yaşarken. Bence bu e, Nelson adına da Abdülkerim adına da kötüye giden bir süreç. Nelson kulübede ise kulübede kalsın. Hazır olduğunda oynar. Oynayabilecek kapasitede olduğunda oynar. Gerekirse de oynamaz. Galatasaray'ın maç kaybetmesi e, Nelson'un futbolu hayatına devam etmesinden bence daha kötü bir durum. Galatasaray maç kazanmalı. Önceliğiniz bu. Nelson'u döndürmek, Nelson'u kendinde zinde tutmak. Türkiye Kupası olur, maçların devam süreci olur, hazırlık maçı olur. Bunlardır. E, diğer tarafta da hücum hattını ayrıca konuşuruz bence.
Abi sezonun başından beri yine o isteneni veremeyen oyunculardan biri de Bakambu'ydu. Ama dün oyuna girdikten sonra golünü de attı. E, ileriki süreçte bu gol Bakambu'nun tekrardan kendini bulmasını sağlayabilir mi? O Icardi'nin de Icardi çıktı. Okan Buruk da e, bir problem yaşadığını söyledi. Ufak bir rahatsızlığı olduğunu söyledi. İleriki günlerde Icardi'nin olmayışında Bakambu fırsat bulabilir mi? Tekrardan kendini gösterebilir mi? Neler söylemek istersin?
Kan bu sezon başındaki hazırlık kamp döneminde tek forveti. Daha Icardi gelmemişti. Burada e, hazırlık maçlarındaki, Avrupa'daki ilk maçlardaki performans sonrası Icardi de muhteşem bir başlangıç yapınca zaten kulübeye çakıldı kaldı. E, gol krallığı olan Yunanistan, Türkiye bu ligleri iyi bilen, gidip gelen İspanya kariyeri olan önemli bir oyuncu Bakambu. Tam da aslında aradığınız tipte bir yedek forvet ama biraz süre alması lazım, biraz uyum göstermesi lazım. Türkiye Kupası maçları bu iş için bekleniyor. Bakambu'nun bence Bayern maçında attığı gol Kendisinin de tekrar kafa olarak bu lige tutunmasındaki, Galatasaray'a tutunmasındaki iyi bir adımdı. E çünkü devre arasında yerine bir forvet gelme ihtimali araştırmaları da başlamıştı. O yüzden Bakambu Bayern maçıyla beraber en azından ben yedek forvetim ve girdiğimde skor katkısı üretebiliyorum gösterisini yaptı. Çünkü e, Bakambu'ya açık alanlar olmaz. Bakambu'ya geriden top almak olmaz. Bakambu'yu biraz beslemeniz lazım. Dün Oliveira'nın para, pasına da parantez açalım. Bence ki yanında o anda izleyenler hatırlayacak. Torreira bir isyan ediyor bana niye vermiyorsun diye. Oliveira adamın kaçışını görüp direkt pası veriyor. Uzun top ve tek vuruşla e, orada Neuer'i avlamak da çaprazdan kolay değil. Bence iyi bir gol vuruşu. Bundan sonra süre aldığında Galatasaray'ın kanatları da işlediğinde Bakambu daha fazla katkı verir ama e, her an hazır olmalı ve Icardi'nin yokluğunda skor yükünü çekmeli. Şuna da söyleyelim kapatmadan bu konuyu. Icardi'den başka skor yükünü çeken kolay kolay kimse olmuyor. Zaha ligde devreye girdi ama Avrupa'da çok fazla yok. E, Tete yok, Ziyech yok. Kerem forvet arkasına geçtikten sonra duruldu. O yüzden de forvet, forvete binen, Icardi'ye binen bir skor yükü Bakambu'ya dönünce orada Bakambu işi karşılayamaz.
Ee, şimdi abi Zaha ve Ziyech demişken de onlardan da e, bu maçta büyük bir e, performans beklentisi vardı. Özellikle benim adıma e, Zaha'dan büyük bir performans bekliyordum ama e, bu performansı bulamadım Bayern Münih maçında. Bu iki isim hakkında neler söylemek istersin? Gelecekleri nasıl görüyorsun? E, Galatasaray'a e, ileriki süreçte daha iyi performanslarla katkı sağlayabilirler mi? Çünkü Zaha'nın e, sol kanatta oynaması senin de dediğin gibi Kerem'i on numaraya attırıyor ve Kerem'in de performansı bir bakıma düşüyor. Yani burada e, nasıl bir e, işin içinden çıkıp oraya geçecek? Ne olacak? Nasıl bir senaryo bekliyor Galatasaray'ı?
Karakterler ve takıma verdikleri
Bir dakika abi. Evet, devam edebiliriz.
ikisi ayrı karakterler ve takıma verdikleri katkı açısından da Zaha'yı ben başka yere koyuyorum. Yani e, Ziyech güçsüz, Ziyech fizik olarak düşük ve Ziyech çok fazla şey yapmak isteyip hiçbir şey yapamıyor. Dün kaçırdığı gol, ayakta kalamaması vesaire de bence bunun göstergesi. Maç içinde de e, temposu bir türlü ayarlanamıyor. Maçın büyük bölümünde de yani yüzde yüz üzerinden yüzde otuzlarla falan oynamaya çalışıyor. Bu Galatasaray seviyesinde olmaz. Ligde belki bazı maçları kurtarırsınız ama Avrupa'da ezer geçerler adamı. Ziyech'i ayrı bir yere koyuyorum. Onun daha bence mesafe kat edip fizik gücünü arttırması lazım. Zaha'da ise fiziğiyle oynayan ama bunu çalımlarıyla, tekniğiyle besleyen bir oyuncu.
Bu maçta aslında tam ideal karşılaşmasıydı. Yani Crystal Palace günlerinde önü açık, boş alan, rakibi e, tek hamlede geçip sonrasında vites yükseltip skora katkı yapan veya pas yapan bir oyuncuydu. Burada bunu göremedik. Tam ideal maçıydı aslında. Orada bir düştü kaldı. Karşısındakilere karşı çok top eziyor. Bunu e, mesela son Kasımpaşa maçında sekizde altı isabetli çalımı var. Ama tıkandığı zaman da bunun ısrarını yaptıkça daha fazla top kaybedip moral olarak da düşen bir oyuncu. E, bence Zaha'yı kolay kolay yerinden çıkarmayacaktır Okan Buruk. Çünkü onun oraya düzenli bir şekilde alışmasını istiyor ve sonuçta Kasım ortasına geldik ama Galatasaray için, şampiyonluk için en önemli haftalar daha başlamadı. Bu süreci alışarak geçirmeye çalışıyorlar ve Zaha da burada bence sol kanatta devam edecek. İniş çıkışlar olur ama e, tek başına da Bayern maçın özelinden bir oyuncuyu bence e, Tukaka ilan etmemek lazım. Zaha son Kasımpaşa maçının yıldızıydı. Attığı gol, goller. E, o yüzden de Bayern maçında bir duraklama yapabilirsiniz. Manchester maçında iyiydiniz. O yüzden bundan sonrası ne olacak? Bundan sonra Icardi'nin üstündeki o skor yükünü omuzlayacak mı? Biraz daha güçlü bir oyun sergileyecek mi? Biraz daha ceza sahası dışında aranan, arayan, deneyen bir forvet hücum oyuncusu olacak mı? Ona bakacağız.
Abi bildiğin gibi Bayern, Abi bildiğin gibi Bayern Münih gruptan çıkmayı garantiledi. Burada e, grubun da ikincilik yarışı kızıştı. Dün Kopenhag galip geldi United karşısında. E, grupta e, Galatasaray'ın bir sonraki maçı da United'la. E, burada neler söylemek istersin? Buradaki ikincilik yarışı kızıştı dediğim gibi. Galatasaray Manchester United'ı e, yenerse de galiba ikincilik için artık e, büyük bir adım atacak. E, sen gruptaki ikincilik yarışı için neler söylemek istersin? Nasıl bir senaryo görüyorsun?
Normalde planlama yaptığında ilk maçta Kopenhag'ı yenmek üstüne yaparsın.
Normal.
Sonra Old Trafford'da kaybedebilirsin. Kimse bir şey demez. İki Bayern maçından sıfır çekersin. Kimse bir şey demez. Yani Galatasaray buraya e, sadece Kopenhag galibiyetiyle gelse kimse ağzını açmaz. Zaten ilk hafta yaşanan problem de buradan geliyordu. Yani hatırlayalım, taraftarın tepkisi, oyuncuların moral olarak düşmüştü. Ama gidip Manchester'ı Old Trafford'da yendiğin zaman e, Kopenhag'dan da aldığın bir puanla beraber iş çok başka noktaya geldi. Şimdi Galatasaray'ın artık ikinci olması için Manchester United'ı yenmesinden başka çare yok. Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. İkinciliği bırak, Galatasaray'ın üçüncülüğü bile e, cebine koyması adına, devam etme ihtimali adına Manchester'ı yenmesi lazım. Olası bir Manchester'dan yenilgi sizi artık grubun dördüncüsü olarak iter ve son hafta zaten Kopenhag deplasmanına çıkacaksınız, büyük problem. Bu gruptan çıkmanız adına içeride ne yapıp edip Manchester'ı yeneceksiniz. Sonrasında da Bayern gruptan çıktı senin dediğin gibi ama e, kalan iki maçını da mutlaka kazanacak. Yani hem Manchester'ı hem Kopenhag'ı yenecek Bayern Münih, o gruptan zaten lider ama e, puan kaybetmeden çıkacak. Galatasaray'da ilk etapta Manchester'ı yenecek. Sonrasında da Kopenhag deplasmanına en kötü ihtimalle bir puan için gidecek. Süreç bu şekilde gelişirse Galatasaray bu gruptan ikinci tura yükselen ekip olur. İkinci olarak. Ama aksi bir durum, Manchester'la içerideki beraberlik, olası bir yenilgi e, artık planları bir hayli değiştirir. O zaman Manchester yenilgisi sizi grupta dördüncülüğe kadar götürür bu işi.
Abi şimdi e, e, Bayern Münih'in de şimdi Bayern Münih'in de e, garantilemesiyle birlikte yani Bayern Münih'in önündeki maçlarda biraz e, sanki rehavete kapılıp e, çok da iyi kadrolarla değil, biraz yedeklerle çıkma olasılığı da var. Bu dezavantaj olabilir Galatasaray için. E, ve sen şunu sormak istiyorum abi. Benim görüşüme göre Galatasaray için United maçı değil de Kopenhag maçı daha zorlu geçecek gibi görüyorum. Dün de Kopenhag dört üç rakibini yendi. O karşılaşma için neler söylemek istersin? Biliyorum biraz erken ama e, sanki ikincilik yarışı Kopenhag'la Galatasaray arasında geçecek gibi gözüküyor.
Şimdi tamam da ya Manchester Galatasaray'ı burada yenerse ikincilik yarışı kimin arasında geçecek o zaman? O, o işler öyle olmuyor. O yüzden önce Manchester'ı yenmek zorundasınız. Kopenhag'da Bayern Münih karşısında kaybetsin. Bayern Münih özelinde başka bir kulüp olsa sana katılırım. Bayern Münih'te buna katılmam. Ee, yani son yıllardaki o seri, süreci var biliyorsun kaybetmeme. Yani ortaya koyulan seksen yedi puanın seksen beşini almışlar. Böyle bir takımdan bahsediyoruz. Hani iki sıfır olsa maçı garantileyip rahata eren bir takım değil, üçe beşe giden bir ekip var. O yüzden Bayern Münih'in hani yedek kadroyla bile çıksa bir oyun dinamiği var, bir süreci var. Bu yüzden de buna göre ilerleyip hepsini kazanmak isteyeceklerdir. Ama diğer tarafta Galatasaray'ın Manchester maçına odaklanması her şeyden önemli. Ee, o karşılaşmada yaşanacak kayıp sizi Kopenhag maçında farklı bir sürece iter. Şimdi burada Manchester'ı yenerseniz Kopenhag'da bir puan cebinize koyma ihtimali bile sizi rahatlatır. Ama gelir burada Manchester'a puan kaybederseniz Kopenhag deplasmanda yenmeniz gerekecektir. İşte asıl problem de orada ortaya çıkar. Çünkü Fizik gücü olarak Galatasaray'a baskın gelen bir takımdı ilk maçta izlediğimizde. Daha çok koşan, orta sahasıyla daha çok pres yapıp sizi daha fazla hataya zorlayan ve iki bekinizin üstüne de e, yaptıkları sert koşularla beraber sizi biraz böyle şaşırtan bir takım gördük. O yüzden de şimdi Manchester'dan alınacak galibiyet ilk adımdır. Sonrasında Kopenhag'a bakacaksınız. Eğer Manchester'ı yenemezseniz başka şeyler konuşuruz o zaman.
Abi son olarak Hatayspor maçını sormak istiyorum. Cumartesi günü oynayacak Galatasaray. E, bu maç hakkında e, kısa bir e, yani neler düşünüyorsun? Galatasaray için zorlu mu geçer? Galatasaray için e, nasıl bir maç olur?
Hatay Lig'e iyi başlayan ama sonrasında bir düşüşe geçen bir takım. Ee, Volkan Demirel Hoca'nın da ayrılığıyla ilgili e, bir süreç yaşanabilir. Çünkü o da mental olarak bir yorgunluk hissettiğini söylüyor ki yaşanan süreci herkes biliyor. Ee, çok zorlu bir dönem Hatay halkı için. E, o yüzden de e, bu maç belki de Volkan Hoca'nın son maçı olacak. Şimdi burada Galatasaray Icardi ile çıkacak mı çıkmayacak mı, dinlendirecek mi? Çünkü oyuncunun e, yaşadığı problem, e, geçmişten gelen bir sakatlığı var. İğneyle oynuyordu. Bence Bakambu Bayern maçında attığı golle beraber orada sahaya çıkmayı, eğer Icardi oynamak istemiyorsa altını çizeyim, e, o forma Bakambu'ya gidebilir. Şöyle de bir formül olabilir. Zaha'yı tek forvet yaparsın. Kerem'i yerine geçirirsin. E, Tete ve Ziyech ile beraber yola devam edersin. Geri planda bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Zaten milli arasında öncesindeki son maç e, Galatasaray burada maçı yöneten, maçın hakimi. Zaten Bayern maçını kaybetseniz bile moralli bitirdiniz. E, onun da devamıyla beraber kazanan taraf elbette ki ağır favori Galatasaray bu karşılaşmada.